Size bugün harika bir çeyiz setiyle geldik. 108 parça çeyiz setimizin içinde 48 parçalık yemek takımımız, 60 parçalık da çatal ve kaşık setimiz var. Zamansız tasarımıyla çok beğeneceğinizi düşündüğümüz yemek takımımızın bu modelini ve diğer modelini tercihler kısmından seçebilirsiniz. 60 parça çatal ve kaşık setimizin bu modelini ve diğer modellerini seçenekler kısmından tercih edebilirsiniz. Setimiz 18-10 paslanmaz çelikten oluşmaktadır. Setimizin içinde 12 adet çatalımız, 12 adet yemek kaşığımız, 12 adet tatlı çatalımız, 12 adet tatlı kaşığımız ve 12 adet çay kaşığımızdan oluşmakta. Yemek takımımızın 12 adet servis tabağı, 12 adet pasta tabağı, 12 adet çukur tabağı ve 12 adet çorba kasesinden oluşmakta. Kendinizi ve sevdiklerinizi şımartmak için bu seti seçin. Oldukça avantajlı fiyatıyla ve 12 ay taksit imkanıyla sipariş vermek için sayfalarda buluşalım.